Ailem tıp seçmemi istiyor. Puanım iyi geldi, sıralamam iyi geldi. Çevrem doktorluğun bana yakışacağını söylüyor. Teyzeler, amcalar sen büyü doktor ol da bize bak dediler diye tıp fakültesi tercih edilir mi? Tabii ki hayır. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda, tıp fakültesinden yeni mezun oldum. Üniversite sınav sonuçlarının açıklandığı ve tercihlerin başladığı şu dönemde tıp fakültesi hakkında bana sıkça sorulan 7 soruyu cevaplandıracağım. Umarım sizin için faydalı olur. Zamanınız kısıtlıysa diye video akışını ve dakikalarını açıklamalarda paylaşıyor olacağım. Dilerseniz videoya geçelim.
Tıp fakültesi kaç yıl?
Türkçe tıp tercih ettiyseniz 6 yıl, İngilizce tıplarda bir de hazırlık oluyor, yani 7 yıl.
Stajyer, intern, asistan doktor ne demek?
Stajyer dönem 4 ve 5. sınıftayken size söylenir. Hem staja ait derslerinizi alırsınız hem de hastanede, polikliniklerde, ameliyathanelerde eğitim görürsünüz. İntern doktor ise dönem 6'da size kullanılan hitap şeklidir. Artık sınıflarda, dersliklerde gördüğünüz dersler bitmiştir ve hastanede aktif olarak çalışırsınız. Asistan doktor ise tıp fakültesinden mezun olmuş, TUS'a girmiş, yani tıpta uzmanlık sınavına girmiş, bir bölüm seçmiş, örneğin göz, kardiyoloji gibi bir bölüm seçmiş ve orada çalışan hekimlere söylenir. Yani asistan doktor toplumda sanılanın aksine bir öğrenci değildir, aktif çalışan bir hekimdir.
İngilizce tıp, Türkçe tıp arasında fark var mı?
Verilen dersler bakımından herhangi bir farklılık yok. Yani iki tarafta da fizyoloji, dahiliye, biyokimya, bütün dersleri alıyorsunuz. İçerik aynı. Ama eğer İngilizce tıp tercih ettiyseniz, söylediğim gibi tıp fakültesi 6 yıllık bir süreç ve ilk 3 yıl genelde amfilerde ders görüyorsunuz. Ek olarak laboratuvarlarda dersleriniz oluyor. Anatomi laboratuvarı, histoloji laboratuvarı gibi. İngilizce tıp seçerseniz ilk 3 yılda bu farkı hissedersiniz. Çünkü dersleriniz İngilizce anlatılıyor, aynı zamanda sınavlarınız İngilizce oluyor. Ama 4. sınıftan sonra diyelim ki dahiliye stajındasınız. Sabah 8.30'dan öğlene kadar dersiniz var. Bu sıradaki, bu esnadaki eğitiminiz İngilizce devam ediyor. Ama öğleden sonra pratik eğitiminiz için hastaneye gittiniz ve polikliniktesiniz diyelim. Orada tabii Türkçe devam ediyor.
Ailem tıp seçmemi istiyor, puanım iyi geldi, çevrem bana doktorluğun yakışacağını söylüyor. Teyzeler, sen büyü de doktor ol, bize bak dedi diye tıp fakültesi tercih edilir mi?
Tabii ki hayır. Zaten zor olan tıp fakültesi hayatı ve meslek hayatınızı böyle bir seçim yaparak daha da zorlaştırabilirsiniz. Gerçekten hekim olmak istiyorsanız bu bölümü seçmelisiniz. Çünkü gülü seven dikenine katlanır misali. O zaman eğer isterseniz ve severek gelirseniz o uykusuz geceler, uzun uzun ders çalışma saatleri, sonrasında çok yoğun geçen nöbetler işte o zaman daha çekilebilir olur. Sırf ailem istedi, akrabam istedi, o öyle söyledi, böyle söyledi diye tercih yapmak olmaz. Sonuçta bu sizin hayatınız, başrol sensin. Diğerleri senin hikayende sadece yan karakter olabilir. Kendi seçimini kendin yapmalısın.
Tıp fakültesi bitince ne oluyor? İş garantisi var mı?
Sanırım hem çevremden hem de sosyal medyadan en çok aldığım sorulardan birisi de bu iş garantisi var diye tıp fakültesini tercih etmeli miyim? Şöyle ki tıp fakültesinden mezun olduktan sonra sizden, yani atandığınız yere göre değişmekle beraber yaklaşık 300-600 gün arasında bir mecburi hizmet yapmanız bekleniyor. Bu mecburi hizmet atamaları nasıl oluyor peki? Acil hekimi olarak atanabilirsiniz, ambulans hekimi olabilirsiniz veya toplum sağlığı merkezlerine atanabilirsiniz. Bu mecburi hizmetinizi tamamlamadan herhangi bir özel hastanede vesaire çalışmaya başlayamıyorsunuz. Daha sonrasında ben pratisyen kalmak istemiyorum diyorsanız işte tus sınavına girip bir uzmanlık alıp devam edebilirsiniz. Özet olarak evet, okul bittikten sonra atanıyorsunuz ve çalışmaya başlıyorsunuz. Bir iş garantisi var diyebilirim. Fakat sadece iş garantisi var diye tıp fakültesi tercih ederek hata yaparsınız diye düşünüyorum. Çünkü zaten bu kadar sene başka bir meslek için kendinizi geliştirmeye çalışsanız o meslekte de iş garantiniz olur.
Mezuna kalmalı mıyım? Bu sınava ikinci, üçüncü girişim olacak. Tıpa başlamak için geç mi kaldım? Yaşım 22-23.
Geldik can alıcı soruya. Ben insanın her zaman sevdiği mesleği yapmasını savunmuşumdur. Çünkü işini severek yapan insan başarılı olur, iyi olur, etrafına da yansır. Kendi hocalarınızı düşünün mesela. Gerçekten işini severek yapıyorsa bu size de öğreniminize katkı olarak döner ama hocanız işini sevmeden yapıyorsa hem kendine zehir eder dersi hem size ne bir şey öğrenebilirsiniz, hatta bildiğinizi de unutursunuz. İşte bu yüzden insan severek yapmalı işini. İstediğin bölümü seçmelisin. Diyelim yaşın 23, mesleğe başladığın zaman 30 yaşında olsan, yaklaşık 60-65 yaşına kadar çalışsan, yani nereden baksan 30-35 senelik bir çalışma hayatından, meslek hayatından bahsediyorum. Yani şimdi ben size soruyorum, 35 sene boyunca istemediğin bir meslekte yaşamak mı daha zor, yoksa istediğin, sevdiğin bir bölüm için bir sene daha çalışmak mı daha zor? Yani 30-35 sene boyunca acaba işte bir kez daha denesem olur muydu diye kendi kendinizi yiyip bitirmek, emin olun bir sene daha istediğiniz bölüm için çalışmaktan daha zor diye düşünüyorum. Burada bir parantez açmak istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Niyetim kimseyi mezuna kalmaya özendirmek değil. Ben sadece imkanı olan, durumu müsait olan herkesin hayallerinin peşinden koşması gerektiğini ve kendisi için mücadele etmesi gerektiğini savunuyorum.
Tıpta her şey ezber mi? O kadar bilgiyi nasıl öğreniyorsunuz?
Tıp fakültesi kazanmak için sizden çok iyi bir sayısalcı olmanız bekleniyor. Yani matematiğinizin, fiziğinizin iyi olması bekleniyor. Ama fakülteye başladıktan sonra sizden bol bol ezber yapmanız bekleniyor. Tada! <laughs> Geçtiğimiz aylarda onkoloji servisindeydim ve bir hocamız bizim için şöyle söylemişti. Aslında bu çocuklardan çok iyi mühendis olurdu. Fiziği, matematiği, geometrisi çok iyi ama onları aldılar, hop ezber bir sistemin içine attılar. Gerçekten de öyle.
Mesela benim ezber yeteneğim çok kuvvetli değildi. Bu yüzden başlangıçta çok zorlandım. Ama daha sonrasında kendi çalışma ve öğrenme tarzımı keşfettim. Daha sonrasında alıştım diyebiliriz. Yani girince alışıyorsun. <laughs> Çok güzel gelsenize. O kadar bilgiyi nasıl öğreniyorsunuz kısmına gelirsek şöyle biraz başa almam lazım. Dediğim gibi tıp fakültesinin ilk 3 yılında birazcık daha temel bilimler eğitimi görüyorsunuz. Yani patoloji, mikrobiyoloji, biyokimya gibi. Daha sonrasında klinik bilimlerde işte genel cerrahi, kadın doğum gibi dersler var. Temel bilimler kısmı özellikle gerçekten ezber yükü fazla olan bir kısım. Yani orada herhangi bir mantıksal sisteme oturtturamazsınız. Yani su çiçeği hastalığını varicella zoster virüsünün yaptığını bilmek zorundasınız. Bunun herhangi bir mantığı yok. Ama klinik bilimlere geldiğiniz zaman birazcık daha sebep sonuç ilişkisine dayandırarak ilerleyebiliyorsunuz. O kadar bilgiyi akılda tutmanın yolu ise o bilgilere sık sık maruz kalmak, sık tekrar diyebilirim. Bu kadar. Evet, videonun sonuna geldik. Üniversite ve sınava hazırlık süreci hakkında bir seri yapmayı planlıyorum. Bu serinin sizin için daha faydalı olması adına yaptığınız geri bildirimler, yorumlarınız, fikirleriniz benim için çok önemli. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz adresimi açıklamalarda paylaşıyor olacağım. İyi bir tercih süreci diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.